Kitaplara inanmak ve kütübihi. Allahü Teala'nın indirdiği kitaplara inandım demektir. Allahü Teala bu kitapları bazı peygamberlere Cebrail ismindeki melekle vahyederek, yani okutarak, bazılarına ise levha üzerine yazılı olarak, bazılarına da meleksiz işittirerek indirdi. Hepsi Allahü Teala'nın kelamıdır. Ezeli ve ebedidirler. Mahluk değildirler. Semavi kitaplardan bize bildirilen yüz dörttür. Bunlardan on sayfa Adem aleyhisselama, elli sayfa Şit aleyhisselama, otuz sayfa İdris aleyhisselama, on sayfa İbrahim aleyhisselama, Tevrat Musa aleyhisselama, Zebur Davud aleyhisselama, İncil İsa aleyhisselama, Kur'an-ı Kerim Muhammed aleyhisselama indirilmiştir.